Merhaba arkadaşlar. Made in Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün bir Happy Wheels videosu ile beraberiz. Evet, acaba nasıl video? What the fuck? <laughs> Evet. Bu biraz kötü oldu. O zaman ben de diğer ikisini seçeyim. Zombie Squid diyor. Hayır, aman da değil, aman da değil, anla şunu, aman da değil. Tamam. Hadi. Evet. Evet, hadi kafama girmezse sevinirim. Evet arkadaşlar, güzel bir map bence. dokuz yüz point diye ben biliyorum. O yüzden pat diye bir tane dokuz yüz point'e koyayım. Kafama girmesin. Evet ya, süper. <gasps> What the fuck up? Oh. What the fuck up? O ne lan? Damar dam o birleşti yalnız oradaki damar. Ya e, şimdi ne olacak? Bak anladım. Bu şimdi Samantha. Samantha'ya ben bir gireyim de. Evet. Kıçımı vurdu. Acıyor. Bu da şimdi dokuz yüz elli point. Tamam. Uuu, what the fuck up? Nasıl öldüm ya ben? Ya ben böyle işin. Hayır, ben bu ben bu bölümü geçeceğim. Ya da neyse S G diyeyim ya, zaten geçilmiyor bu bölüm. Dur bir, ilk olarak bir X domaini bir diyeyim. Mah şampiyon işte. Bu arada Fenerbahçelilere özür diliyorum. Ben kendim Galatasaraylıyım. Galatasaraylı olmayanlardan mı özür diliyorum? Lütfen hmm, bu Galatasaraylı değil falan yapıp da videoyu kapatmayın. Ee, şimdi şimdi ben buradan nasıl gideceğim? Dur bir ben şunu bir yapayım. Yapayım. Uçarak geçeceğim ben. Uçarım. Roma'dan da uçarım. Uçarım bilirsin. Rampacı dede. Rampacı dede.
Dedem benim, canım benim. Dedem kafan gitti. Dede, dede, dede. Uuu, hadi uçacağım. Headshot. Bu arada arkadaşlar, Wolf Team işi yattı maalesef. Wolf Team artık olmayacak. Artık o iş yattı. O iş artık bitti. What the fuck? Dur ben bir change karakter yapacağım. Şu Oğul Baba'yı çok seviyorum. Oğul Baba. Aslında oradan Pogocu'yla kolayca geçebilirdim. Hey baba, burayı geçebilir misin? Bunlar çünkü buz gibi. Geçerim oğlum. Ama sen git, sen gelmeyeceksin. Hayır baba, beni bırakma. Siktir git lan yavşak. Ya ne yapıyorsun? Uç bisikleti. Ama iyi mi oldu ya? Baba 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 ezme beni. Ha, amına koydum baba beni. La benim gözüküyor. Amık veledi, sen öldün, nasıl konuşuyorsun? Bu da meslek sırrı. Lan ölmenin de mesleği mi var? Eh sana göre yok, bana göre var. Amına kodum. Üf abi ya, bu nasıl bir şey, buz gibi. Baba efendim oğlum. Ben senin amına koyayım. Sus yavşak itolet. Ya bu niye böyle yapıyor ya? Ben niye bıraktım? Sür. Baba ben senin amacını sikeyim. Ben amaçsızım velet. Dıp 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 dıp. Hastasıyız dede.
Evet, restart level. Burada ne yapacağım ben öğrendim. Ve ön kaldırarak gideceğim. Ama oluyor mu ya? Neyse. Şşt lan velet. Sende pişti var mı? Evde unuttum. Amık. Siktir git. Bir şey de satan adam gibi yapmıyorsunuz ya. Evet, mancınık. Evet arkadaşlar. Happy Wheels videomuzun bir sonuna daha geldik. Hmm, bir seri daha olacak. O seriye de yarın başlayacağım. Hmm, serinin ismi İğrenç Oyunlar ve Garip Oyunlar. Hmm, hoşça kalın, güle güle. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.